Geri sayım başladı Kadıköy'de taraftarlarda. Şimdi de maç başladı. Gerildi Ferdi. Uzun bir taç atışı yine ceza sahasına doğru. Savunma kafayı vurdu. Willian Arao bir müdahale daha Alexis Perez'den. Ferdi kontrol. Ferdi gitti. Sol ayakla Ferdi vurdu. Dışarıya son bir müdahale var. İrfan Can bıraktı. Miha Zajc ceza sahasına gönderdi. Kafa Salah'dan bir vuruş boşta kaldı. Gol pozisyonu. Gol! Hayır diyor. Hayır diyor Arda kardeşler. Sarı kart Pedro'ya. Joao Pedro sarı kart. İşte yaşananlar. Salah indirdi. Pedro rakibiyle mücadelesinde bu müdahale sonrası sarı kart gördü. Miha Zajc. Borja Sainz çok şık aldı önüne. Borja Sainz gidiyor. Borja Sainz kendi gidiyor. Yerden bıraktı. Serginho son anda. Altay. on altıncı dakika. Bitexen Giresunspor gole çok yaklaşıyor. Altay. Miha Zajc dokundu Ferdi. Ferdi kendi gitti Ferdi. Ferdi çalımlarla gidiyor. Ferdi süratle gidiyor. Ferdi yerde kaldı Ferdi. Penaltı. Penaltı. Ferdi kendi geldi. Çalımlarla geldi. Süratle geldi. Penaltı geldi. Ferdi Kadıoğlu. İşaret geldi. Enner Valencia. Enner Valencia bir sıfır. Fenerbahçe öne geçiyor. Dakika on dokuz Kadıköy'de. Borja Sainz. Şimdi içeri doğru gönderdi Salah'ı kafayla. Valencia tek top. Joao Pedro. Pedro Alexis Perez. Joao Pedro sarı kartı vardı. İkinci sarı ve ardından kırmızı kart Joao Pedro. Son maçta Batshuayi kırmızı kart görmüştü. Bir golcü, bir hücum oyuncusu. Yaptığı hamleler sonrasında bu kez de Joao Pedro.
Valencia'dan baskı. Baskı sonuç verdi. Rossi bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can kontrol. İrfan Can kaleye baktı. İrfan Can! Uzaktan denedi şansını yine. Out. İrfan Can köşe vuruşunu kullandı. Serdar yükseldi. Sekti top. Borja Sainz. Pozisyon bu. Yaşananlar ekranlarda. Rahmetullah topla ilk buluşması. Kendi gitti. Şimdi yerden gönderdi. Bayış dokunamadı Serdar. Campuzano. Campuzano diğer tarafa, solda Alper'le oynadı. Sağ ayakla orta yaptı Alper. Serdar boşta kaldı. Borja Sainz ve gol! Borja Sainz! Giresunspor beraberliği yakalıyor. yetmiş birinci dakika. Gol Borja Sainz. Durum bir bir. Onurcan. Salai. Emre Mor. Willian Arao. Tek top. Bright Osayi Samuel. Pres var Sainz'dan. Serdar. Serdar. Sainz araya girdi. Sainz Altay karşısında. Sainz ve gol! Borja Sainz savunmada hata. Sainz affetmiyor, gol atıyor. Serdar sakatlandı. Giresunspor deplasmanda öne geçiyor. Bitexen Giresunspor Sainz'la, Sainz'ın golleriyle Kadıköy'de iki bir önde. Serdar burada dönmek istedi, dönemedi. Sainz geldi. Altay önünde topu alana yolluyor. Giresunspor skoru iki bir yapıyor. Emre Mor. Emre kendi gitti Emre. Osayi Samuel sağında, Emre kendi gidiyor. Pası verdi şimdi Serdar döndü, vurdu, dışarı yolladı. Serdar Dursun. Dakika seksen dört. Enner Valencia. Valencia çekti sağa. Yerden pas. Emre Mor. Müdahale Rahmetullah. Alper. Borja Sainz. Yeniden Alper'e. Alper yerden gönderdi. Oğulcan ceza sahasında kaleye doğru gönderdi. Top yan ağlarda. Oğulcan Çağlayan. Arda Güler ceza sahasına gönderdi arkaya doğru. Emre'yi açtı top. Taç. Sakatlık var. Serdar yerde kalmıştı. İki oyuncu birden yerde. Serdar Aziz kalkamadı. Maç sona erdi. Fenerbahçe bir, Bitexen Giresunspor iki. üç puan Giresunspor'un.